Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz demek isterdim ama gerçi bilmiyorsunuz. Şöyle bir şey oldu. Tamam. Buraya Jacky çıktı şimdi yan hesaba. Hemen de bağladım tabii ki de. Şimdi çıkış yap falan. Böyle geçiş yapabiliyorum artık. Ve buraya da Jacky çıkartmak isterken bu kutudan Jacky çıkacak inanıyorum. Çabamla yaptım dedim. Buraya geldim, Jacky ben geliyorum çık artık bana dedim. Buradan kutuyu açtım, Cin. Ya ben biliyorsunuz büyük hesapta Mortis çıkarttım. Tara çıkarttım. Max çıkarttım. Mr. P çıkarttım. Bir tek Cin çıkartamamıştım. Burada ilk çıkan gizemlim Cin. Çok sevindim ya. Yes be Cin! Çıktığı anda bağırıyorum zaten. Ya bir hesapta Jacky, bir hesapta Spike Cin. Yani yeni gelen karakteri direkt bir hesaba. Ha bu arada o hesapta da şimdi oraya geçemem. Şuradaki büyük kutudan çıktı. Öpüyorum falan. <laughs> Görüşürüz.